Çok şans eseri mesela, anladın mı?
Evet, bugün sunumumuzu, girişimizi Johnson yapacak. Yeah! Buyur.
Ya.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ne anlaşmıştık? Ne konuşmuştuk?
Tamam. Merhaba arkadaşlar, Sosyal Adam kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yeşil Vadi'ye gidiyoruz.
Bugün Yeşil Vadi'ye gidiyoruz.
Maral. Maral bro. Yoldayız. Gri, beyaz şeritli. Kasis var şimdi, sarı çizgili. Hadi bilin bakalım burası neresi?
Geldik mi?
Gel. Ama nereye?
Ne hissediyorsun?
Bildiniz mi? Gri yol. Sarı çizgili kasisler. Cansın devam et.
Ya sen niye utan utanmasın geldi ya?
Yeşil, yeşil dallı yapraklar.
Ya ben normalde utangaç bir insanım zaten.
Uuu.
Ya hadi bakayım ya.
Bakmayın böyle olduğuma. Yeşil Vadi'ye hoş geldin.
Huu, alkış.
Ne yapıyorsun bunları sonra? Böyle kesip biçip parçalayıp falan böyle bir şeyler mi yapıyorsun?
İnternet çekmiyor değil mi?
Galiba.
Telefonda var, tanıtımlarımı gösteririm.
Bence sudan geçelim.
Sudan mı geçelim, yapma o.
Vallahi çok keyifli olacak yani.
Ee, terliği bırakır mıyım acaba ben? Niye demin ben ayakkabı giyerdim, deniz ayakkabısı? Terliğim yolda kalır mı?
Ama bırak sık ama yani parmak uçlarına.
He?
Parmak uçlarına sık terlik yani. Ha, aynen. Kalmaz ama yani.
Bence elini al, hiç riske atma.
Nasıl yapıyorum şu an ama?
Çok soğuk zaten.
Allah!
Kendinize iyi bakın.
Şimdi söyleyeceğim size burası neresi.
Hala söyleyeceğim. Hayırlısı olsun, gidiyorum. Abo soğuk. Huu! Bilsem deniz ayakkabısı giyerdim. Isır oğlum. Isır oğlum. Kopar oğlum. Kopar oğlum. Al oğlum. Ye oğlum. Bitir oğlum. Parçala Behçet. Zincir bir koparacak, yine gittik. Baba ne kızıyorsun ya? Vallahi korktum şu an.
Hadi görüşürüz. Bir koparacak gene leş. Parçalanacağız.
Bacaklarımı hissetmiyorum şu an.
Köpek severim de bu, bu bence bizi yerdi yani.
Bence dördümüzü aynı anda bile yiyebilir.
Bence ısırmaz yerdi.
Cansın en son tatlı niyetine.
O dişlerde onu gördüm yani.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Bence çok güzel değil mi? Sen bir değil mi? Yok. Ya değil mi?
Yok sığ değil orası o kadar ya.
Dikkat etmezsen evet.
Hayır, hayır buraya buraya. Bak buraya kadar çekiyor.
Ha aynen vurabiliyor.
Gene mi sen ya? Aa! Vay! Herkesin elinde bir selfie çubuğu. Ali hocam da burada. Hepsi burada ya. Hocam.
Ben yaşayamam.
İyi abi. Sen ne yapıyorsun?
Yaşıyorum hocam. Şöyle gezmeye gelelim dedik. Hoş geldiniz. Nasılsın hocam?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi hocam.
Tanju Hoca'ya selam durun ya.
<laughs> Hadi görüşürüz. Buralardayız biz.
Tamam abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz kanka. Kendine bak.
Hocam görüşürüz, eyvallah sağ ol.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. So, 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 sosyal adam. G.
Sürekli sen bizi çekiyorsun, azıcık da ben seni çekeyim.
Bir de beni tek çeksene.
De sağdan çek bir de soldan çek.
Bakayım.
Doluymuş.
Allah güzel yer boşmuş.
Çok korkuyorum.
Niyetine kadınlanmış konuşmayı.
Neden? Allah.
Düşüyordum çünkü. İki gündür dengemi sağlayamıyorum.
Abi çok iyi ya. Evet arkadaşlar, Yeşil Vadi'deyiz. Çok güzel bir yer. Böyle bir doğa harikası nadirdir yani, vardır tabii ki de.
Orada kalabiliyorsun.
Şey var.
Saçmalama, ne güzel.
Alet var.
Ne?
Onu takıyorsun abi, sarsma yok.
Bak şurada uyanıp, şurada uyanıp
Hadi ya.
Yani bunun sonu yok bu şeyin. Onu da alacağım ama zamanı var.
Yalnız olacak.
Al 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 al, öldü bittik baba. Para da kazanmıyoruz ya, boşa gidiyor.
ee, nasıl bir şey yapabiliriz? Sen benim ayakkabılarımı giyersin dönüşte.
Boşa gitmiyor da anla.
Yok, köprüden geç.
Anladım. Zoomlamıyor mu bu ya?
Ya bir de bir şeyler söyleyeceğim.
Ben onu montajda zoomlarım gerekirse.
Benim telefonum çok kötü çekiyor. Önü arkası falan.
Ne yapıyorsun şu an?
Ha?
Kendini manken falan mı sanıyorsun?
<laughs> Evet.
Hayırdır?
bir altmış boyunda manken mi olur ya?
Ya işte bak bu şey doğal çekim, anladın mı? Hani böyle haberi yokmuşken böyle kıpırdarken, hayır haberi var da kıpırdarken çekiyorsun, çek, çekiyorsun.
Ha, haberi yokmuş yani. Şu an haberi yok mu gerçekten? Hareketlere bakar mısın? Çekirdek çitlerken
Çekiyorsun. Güzel fotoğraflar çıkıyor.
bir de beni tek çeksene. Bir de maralı tek alsana.
O saçımı azıcık heh.
Evet Cansın.
Evet.
Duygu, düşünce, arzu, istek.
Ben şu an gayet huzurluyum. Eğleniyorum. Yani az buçuk. Daha başlamadım ama olsun.
<laughs> Aynen.
Keyifliyim en azından.
Akşam duruma göre bir dansçının gününü ikiye çekmeyi düşünüyorum. Orada
Evet, o birinci de ben yokum, seni öldüreceğim.
orada senin de duygularını alacağım. Evet, arkadan Ali hocamız geçiyor. Ali al önü. Çekiyorum hocam. Video. Allah razı olsun siz hocam.
Ya bu fotoğraf çok iyi de. Ama acaba böyle şöyle mi alsak? Hani beni böyle beni yarım orayı çok.
Sen dansçı olursun ha, hareketler falan filan böyle modern dans şey yaptın.
Ya bende bir dansçılık var.
Olur. Var.
Ama şey böyle <laughs> sokak dansçısı.
Zamba zumba.
Aynı pozu nasıl vereceksin acaba?
<laughs> Yüzüm görünmediğinde güzel çıkıyorum.
<laughs> Oğlum. Bravo, başardınız. Şimdi dalmaya gidiyoruz. Atlayacağız bir yerden. Nereden atlayacağımızı bilmiyorum.
Çakılacağız da bence.
Çakılacak olan sensin.
Atlamayacaklar.
Bir köprü geçişi. Köprüden geçti gelin köprüden. Çıktı gene ya.
Böyle mi?
Neresi? Bu mu moruk?
Ya ufak canım da işte atlı oradan atlayacağız yani.
Oradan atlamayın lan.
Bir de şuradan salıncaktan sallanıp uçabiliyorsun.
Şey söyleyeceğim.
Aa, asla.
Aa, bu sancak daha iyiymiş.
Aya, ayağını kaldır.
O biliyor biliyor, rahat olsun.
Ha, istersek durdurabiliyoruz yani atlamak zorunda değiliz öyle mi?
Tabii.
Çok iyi, tamam. Ben sallanacağım, fotoğraf çekineceğim, geri döneceğim.
Ama sallanması çok keyifli. Bilmem mi?
Ha.
Evet.
Yüksek değil. Orası şu an çok iyi. Tertemiz.
Atlama.
Nerede bu?
Buraya getir, buraya getir. Tanju buraya getirsene.
Biliyor musun? Önemli değil sallanması ya.
Sallanmasıyla bir alakası yok şu an. Yükseklikten korkuyorum.
O sen, sen titriyorsun, ona sallanıyor.
Bak boyun boyun gider. Bak sema döneceksin akşam. Atlama dedim. Woo! Ben olsam atlamazdım.
O sen olsan bari. Nasıl? Duygular, düşünceler? Güzel, evet.
Çivi.
Evet kızlar. Siz?
Ne?
Atlayın.
Öyle bir şey yok.
Hayatta da oradan atlama.
Gitmiyor mu?
Öyle bir şey yok.
Tamam.
Ben
Haber okey. Haber okey.
Atlayamadı.
Soğuk. Dondu bana arey arey.
Ben de uzak dur.
Donuyorum arey.
Mükemmel bir atlayış. Evet ben gidiyorum, hadi görüşürüz. O sen olsan bari. Allah. Ah mına mına. Evet. Şöyle yapacağım. Sen bana bırak ya. El sallayın. Bir de beni tek çeksene. Dın dın.
Tek teke bakma şansınız var mı acaba atlasam bir daha?
Hey. Every night when I see you, I feel you.
Haydi Tanju.
Evet, ne yapıyoruz gençler?
Hadi be.
Sallansak ya aynen. Sıra ona geldi.
Sallanalım evet.
Önce sallan o zaman sen girmeden.
Geliyorum, geliyorum. <laughs> Hadi gel beraber geçelim.
Oradan mı? Oğlum ittirme. Ağzına sıçtım. Bastın benim burada. Merhabalar. <laughs> Sen kim ittirdin oğlum? O zaman geliyorum. Öküzleme. Akıntı bizi götürüyor moruk.
Aynen resmen götürüyor.
Allah korusun yani bir yerlere gidiyoruz.
Şey kendimizi.
Bravo Joe. Akıntı buraya getiriyor sizi yalnız.
GoPro mu abi? GoPro beş mi?
GoPro beş. Hero Black.
Bebek.
Hadi gel. Aşağı batır. Aşağı batır geliyor. Olur. Hazırım.
Kuzey.
Evet, onlar bizim meleklerimiz.
Donuyorum şu an.
Geliyorum moruk.
Biraz üşüyorlar ama şifa.
Bulanık görünüyor mu?
Niye? Ama bence iyi işte.
Gözün görmediğini GoPro görmez diye düşünüyorum. Göz görmezse gönül katlanmaz, GoPro hiç katlanmaz moruk.
Evet.
Göz görmezse gönül bilmez GoPro.
Take a photo.
Şu an çok üşüyorum.
Şu an çok üşüyorsun, yarın.
Ve akıntıya doğru gidiyorum.
Var su sinekleri de zarar vermez.
Var var ufak ufak var aynı. Hadi. Bir de
Biraz enteresan oldu yani. Bu Maralcan.
klimaya.
Yeşil Vadi güzel bir yer. Su soğuk, şifa. İnsanın bütün hücreleri yenileniyor ya. Sallan atla sen bilirsin. Bu arkadaşlar da mülteci. Suyun güzelliği ve Yeşil Vadi. Bu yolun devamında bir mağara var. Yüzerek ilerleyip mağarayı görebilirsiniz. Yıllanmış kavak ağaçlarının gölgesinde bir su, abı hayat ve Tanju Akkurt, sosyal adam. Şu ana kadar bizi hep GoPro çekti. Biz de biraz GoPro'yu çekmek istedik.
Ben GoPro'yu açık mı şu an GoPro?
O masum bir İstanbulluydu. Binaların arasından kaçıp insanların olmadığı bir yere gelmişti. Suyu ve doğayı çok sevmişti. Az ya.
Şuna atlamaya girdim ya.
Uh-huh, this my shit. All the girls stomp your feet like this.
Aa suratım.
Yan yaptın yan.
Of yanam tokat yemiş gibiyim. Ayağım her yerim. Şu an beynim acıyor. Ah. Evet, ayağım morardı. Parka bakıyoruz. Park var. Soldaki ile sağdaki arasında kocaman bir park var. Woo!
Atlayacağım mı? Tehlikeli. Kendine güveniyorsan atla. Ama ölmezsin yani, sen bilirsin. Öldürmez ama süründürür. <laughs> Yeah! Yeşil Vadi. Oradan kendimi bırakamam diye düşündüm herhalde. Kendimi çok ittirdim. Dene ama dikkatli ol yani. Yaparsın moruk. Moruk.
Yalnız değilsin,
Sonra bırakıyorsun sen.
Süresi var mı videonun?
yanındayım. Ben de gidiyorum.
Sen nereye ya?
Ya gidiyorum.
Tamam git.
<laughs>
<laughs> Oraya basıyor musun siz şu anda?
Basıyoruz gel. Tut benden.
<laughs>
Tut benden.
Bak buna, bak buna. Neye yaprağı? Ne şimdi bu yaprak bu.
Tek elle yüzmek çok zor. <laughs> Ben niye yüzüyorum ya?
Arkadaş bizi de al de. İyi bir çocuğa benziyor.
Sen iyi bir çocuğa Kelebeği çek.
Merhaba.
Hemen şu kelebeği çek.
We have fly to be the champion. Özgür şu an kaptan oldu. <laughs> Aynen.
İmkansız ya.
Ne imkansız? Ne yapmak istiyorsun?
Bak şurada mağara var kardeşim. Mücadele veriyor ama <clears throat> bir sonuç aldığı yok.
Şöyle bence yapalım.
Akıntı zaten götürüyor ki. Ya ters mi yapıyorsun acaba?
Ya ben buraya geldim çöktü bu. Niye öyle oldu? Dış güçler.
<laughs> Hayır.
Dış güçler.
Kuku gittik Kuku.
Dış güçler batırıyor. Sen aldın eline küreği, tekne battı lan. Limana yanaşsana kaptan.
Geliyor.
Evet.
Korkmuyor.
Şu an yani
Çok çevirdin. Kaptan. Biraz soldan.
Kaptanı batırayım mı birader?
<laughs> Kaptan liman kaçıyor kaptan.
Oraya gitmiyoruz, kandırdım. Döndüm.
Hadi az kaldı. Ne yapıyorsun? Ya az kalmıştı ya. Atarım aşağı bak.
Oraya, oraya götürmeyeceğim. Buraya götüreceğim.
La bunu buraya getirdik, sonra ileriye nasıl ittireceğiz? Burada kalmaz mı? Olmaz.
Sizi şimdi batıracağım.
Nasıl Raymond?
Atlayalım mı artık suya?
Hadi atlayalım. Çok daha gidersek atlayamayız ki ama.
Tarafta da atlama. Çok yakına gittik zaten. Nereye atlıyorsun ya?
Atlamaya gerek yok, ne güzel işte ineriz.
Aynen direkt iniş.
Hep beraber buraya gelmeyin de.
Derken geldi bile yani.
Var ya yemin arkaya gitsenize.
Ben buradayım, sıkıntı yok. Ben mi geldim? Tamam.
Dengeyi sağla.
beş yüz kiloyla. Bak akıntı bizi götürüyor birader.
Ha.
Gidiyoruz. Dur bir dakika, ben el atıyorum babaya.
Şuraya daha ineriz işte ama bunu orada tarafa götürmemiz lazım o zaman.
Bir şey söyleyeceğim. Gençler gidiyorsunuz, saçmalamayın.
Hızlandık yalnız.
İmkansız ya. Moruk. Atla atla.
Oğlum bu. Onu bırakın. Cansın çekil oradan. Cansın çekil oradan. Allah kahretsin.
Evet, dikkat dikkat dikkat.
<laughs> Oo ana. Kız niye atlamadın?
Atlayamadım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Onun yeri
Tutamadım biliyor musun?
hani
Orada akıntı yok ya, orada bırakıyorlar ya ondan işte. Bunu şimdi nasıl getirecekler oraya bir daha? Bir şeyin var mı senin?
Ben orada sen kütükle şeyin arasına sıkıştın. Sen şunu kapatır mısın artık?
<laughs> hayır.
Aga ben tutamadım, atladım ya ben. Tutarım zannettim.
Hayır. Şimdi galiba mesafe azaldı ya, derinlik. Bu akıntı hızlandı.
Evet.
Onu hesap edemedik yani.
Baksana.
Niye atlamadın siz?
Atlayamadım.
Koptu mu? Yemesin değil mi? He, takılır takayım dur.
Takılır o ben bir şey.
Bak şu an fazla akıntı yok gibi ama demek ki. Vay be, adamlar
Mükemmel vücuduma nazar değdi.
adamlar saatlerdir biniyor, biz bindik birader.
<laughs>
Facia hayat.
Abi biz yanlış yaptık şuraya gelmekle. Orada atlayıverecektik.
Ama bak orada kaldı, orada.
Bu kaptanın yüzünden, şu kaptan var ya, şurada bir kaptan var yanında.
Ben, ben sırtıma vurdu ya, sırtımı çok.
Tanju olmasa ne yapacağım?
Sırtıma
Kazazede Cansın.
bak. Ben sıkıştım orada.
Ben ilk başta güldüm. Çünkü ama güldüm ama olayın o kadar etkisinde olmuyorsun.
Güldün mü? Vay be, görüyorsun arkadaşlar. Arkadaş da yanımıza gezin.
Ben çünkü attım kendime. Senin attığını gördüm. Senin attığını gördüm.
Ben de attım.
Geri, hani geriye dönene kadar güldüm.
Bak kendimi sola doğru atacağım.
Ama sonra çok korktum.
Şey döndü o sıra akıntıyla beraber. Dönünce duramadım bir daha.
Ben
Sohbet edelim ya biraz valla.
Düştün mü sen? Kaza mı yaptın Ken? Ayağın götün başın kanadı senin. He?
Sudan geçmem yalnız bu sefer. Şu normal patikadan yürürüm.
Aa, var mı? Bak şu köprü bence o.
Evet. Olabilir.
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün
Çok güzel açmıştım halbuki videoyu.
güzel başlamıştık ama arkadaşımız maalesef nereye ya?
Ben bu solda gidiyorum.
Ya hala ne peşinde ya? Arkadaşımız <laughs> şu an gördüğünüz <laughs> gülüyor, ağlıyor karışık.
Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Sosyal adam.
Yeah.